Şüphesiz ki bayramlar toplumların izzetini gösterirler. Eğer bir millet başka bir milletin bayramını kutluyorsa bu o milletin zillet içinde olduğunu gösterir. İşte kardeşlerim, bugün toplumu görüyorsunuz. Ayrıntıya girmeye gerek yok.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Hamd, ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Sizden her kim onları dost edinirse o da onlardan olur diye buyuran Allah'a. Salat ve selam İbrahim Aleyhisselam'ın duası, İsa Aleyhisselam'ın müjdesi, Allah ile kullar arasındaki son bağ olan Resulullah'a, ehli beytine, ashabına ve tüm iman edenlerin üzerine olsun. Allahümme amin. Kardeşlerim, şüphesiz ki bayramlar toplumların izzetini gösterirler. Şüphesiz ki bayramlar toplumların izzetini gösterirler. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra yaptığı ilk faaliyetlerden birisi Cahiliye bayramlarını değiştirmek ve yerlerine İslam'ın bayramlarını getirmek oldu. Resulullah Medine'ye hicret ettikten sonra oradaki insanların Nevruz ve Mihrican isminde kutladıkları iki bayramlarının olduklarını görünce onlara bunlar da neyin nesidir dedi. Onlar da ey Allah'ın Resulü, bizler cahiliyede bu iki günü bayram olarak kutlar ve eğlenirdik dediler. Bunun üzerine Resulullah, Allah sizin için o iki günü daha hayırlı iki günde, yani Ramazan ve Kurban bayramlarıyla değiştirmiştir dedi ve onlara cahiliye bayramlarını kutlamayı yasakladı. Peki niye böyle yaptı kardeşler? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi taklit etmeyen bir ümmet oluşturmak istiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseyi taklit etmeyen bir ümmet oluşturmak istiyordu. Müslümanlar şu iyi bilinmeli ki eğer bir millet başka bir milletin bayramını kutluyorsa bu o milletin zillet içinde olduğunu gösterir. Maalesef ki bugün parantez içinde sözde Müslümanlara İslam'ın bu iki güzel bayramı yetmemiş olacak ki Hristiyanların bayramı olan yılbaşını kutlayacak ve onu resmi tatil yapacak duruma gelmişlerdir. Oysa Ehl-i sünnetin imamlarından biri olan İmam Ahmet Rahimahullah, bırakın Hristiyanların bayramını kutlamayı, bir Hristiyanı görünce yüzünü çevirir ve onun yüzüne dahi bakmazdı. Niye biliyor musunuz? Çünkü Hristiyanlar Allah'a çocuk isnat ettikleri için. Yani kardeşler, İmam Ahmet Rahimahullah Allah'ın çocuğu vardır diyerek Allah'a iftira atan Hristiyanların bırakın bayramlarını kutlamayı, yüzlerine dahi bakmıyordu. Allahu Ekber. Bu mesele vallahi basit bir mesele değildir. Bakın Allah Azze ve Celle kendisine iftira atanlar hakkında ne diyor, dinleyin. Ve kâlu ittehazer rahmanu velede. Rahman olan Allah çocuk edindi dediler. Lekad ci'tum şey'en idda. Hakikaten siz çok çirkin bir şeyi ortaya attınız. Tekâdus semâvâtu yetefetterne min. Attığınız bu iftiradan dolayı neredeyse gökler çatlayacak. Ve tenşakkul ard. Neredeyse yer yarılacak. Ve tehirrul cibalu hadda. Ve neredeyse dağlar yıkılıp düşecekti diyor Rabbimiz. Subhanallah. Öyleyse yılbaşı bayramını kutlayacak bir kimse şunu iyi bilsin ki kutlayacağı bu bayram Allah'ın böyle gazaplandığı kimselerin bayramıdır. Sizlere izzetli günlerimizden birkaç rivayet aktarıp hutbemi bitireceğim inşallah. Ömer radıyallahu anh döneminde Kudüs'te bir papaz Müslümanların küçük çocukların yanında Resulullah'a hakaret edince o küçük çocuklar taşlarla ve sopalarla o papazı öldürürler. Bu haber Medine'de bulunan müminlerin emiri Ömer'e ulaşınca Ömer radıyallahu anhu der ki Allahu Ekber, işte İslam'ın izzeti. Kardeşler, vallahi izzet İslam'dadır. Bakın, birçoğumuzun bildiği ancak çok yanlış anladığı bir hadisi İbn Hacer rahimahullah nasıl anlamış bir dinleyin. İbn Hacer rahimahullah bir gün çok güzel elbiseler içinde bir atın üzerinden giderken birden Yahudi olan bir dilenci İbn Hacer'in atının yularından tutar ve ona sizin peygamberiniz diyor ki dünya müminin zindanı, kafirin ise cennetidir. Ben size göre kafir olan biriyim. Ancak bir benim durumuma bak, bir de kendi durumuna bak deyince bunun üzerine İbn Hacer rahimahullah dilenci olan o Yahudi'ye diyor ki ey Yahudi, bizler cennette biz Müslümanlar için hazırlanmış nimetlere oranen bu dünyada zindanda gibiyiz. Sizlerse cehennemde sizin için hazırlanmış azaba oranen bu dünyada cennette gibisiniz. Allahu Ekber. Kardeşlerim, bu aktardığım rivayetler izzetli günlerimizden sadece birkaç misaldi. Allah Azze ve Celle o günlere bir an önce dönmeyi tekrar bizlere nasip etsin. Peki bugün bizler o izzetli günlerimizden ne kadar nasipdarız acaba Müslümanlar? Bakın, Resulullah Aleyhisselam bugüne işaret eden bir sözünde ne diyor dinleyin. Muhakkak ki sizler sizden önceki ümmetlerin yolunu adım adım takip edip uyacaksınız. Hatta onlar bir keler deliğine girmiş olsalar oraya siz de gireceksiniz. Bu söz üzerine sahabeler ey Allah'ın Resulü sen Yahudiler ve Hristiyanları mı kastediyorsun deyince bunun üzerine Resulullah onlara dedi ki ya başka kim olacak? Kardeşler, dikkat ettiyseniz bu hadiste Resulullah Aleyhisselam en hayırlı ümmet olan İslam ümmetinin zamanla Yahudi ve Hristiyanlara uyacağını ve onları taklit edeceğini bizlere keler hayvanının üzerinden belirtiyor. Bakın Müslümanlar, Resulullah'ın bu hadiste bize keler hayvanını örnek göstermesinin çok büyük bir hikmeti vardır. Şöyle ki keler denilen bu hayvan kendisine bir yuva yaptığı vakit kendisinden başka hiç kimseyi o yuvaya sokmaz. Öyle bir özelliği var. Hatta dişisini dahi yuvasına sokmaz. Yani bir nevi bu ne demek oluyor biliyor musunuz Müslümanlar? Sözde Müslümanlar resmen o Yahudi ve Hristiyanlara benzemek için, yani o deliğe girmek için canla başla mücadele edecekler demek. Ta ki onların deliğine girmek için. İşte kardeşlerim, bugün toplumu görüyorsunuz. Ayrıntıya girmeye gerek yok. Peki soru, bir Müslüman kafirlerin bayramını kutlarsa ne hüküm alır? El cevap, İmam Ahmed Rahimahullah Kafirlerin bayramını kutlamanın büyük günahlardan olduğunu, hatta İbn-i Kayyum rahimehullah bu konuda alimlerin icmasının olduğunu söylüyor. Bu hutbemi ben Müslümanım diyen ancak Hristiyanların bayramlarını kutlayan kimseler için yazılmış olan şu şiirle bitirmek istiyorum. Diyor ki şair, Ya Rab, böyle mi olacaktı benim yurdum? Baktım da etrafıma yalnızım, ağladım durdum. Bir mana veremedim şu miladi yılbaşına. Şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına. Çevirdim başımı, nereye ettimse bir nazar, gördüm ki Noel için hazır, yer yer çarşı pazar. Haykırmak geldi içimden, seslendim millete. Heyhat heyhat duyuramadım sesimi ne Ahmet'e ne Mehmet'e. Allah Azze ve Celle'den kendim ve sizin için hayırlı bir son diliyorum. Ve akuli kavli haza estağfurullah li ve lekum. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki, ikindi vaktine yemin olsun ki bütün insanlık zarardadır, ziyandadır, hüsrandadır. Ancak iman edip, salih amel işleyip birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında tek gayeleri ilahi kelimetullah olan, gerek silahıyla, gerek kalemiyle, gerek teriyle mücadele eden bütün Müslümanlara yardım etsin. Allah Azze ve Celle bizleri bir an önce izzetli günlerimize tekrar döndersin. Allah Azze ve Celle bizleri burada bir araya getirdiği gibi kıyamet günü Peygamber Aleyhisselam'ın hamd sancağı altında da bir araya getirsin. Allah Azze ve Celle kendisine karşı beslediğimiz umutlarımızı kıyamet günü boşa çıkarmasın. Ve derinin altına işleyecek semum olan o azaptan bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle yaratılışımızı güzelleştirdiği gibi ahlakımızı da güzelleştirsin. Allah Azze ve Celle bizleri iyilik yapınca sevinen, kötülük yapınca da ağlayıp bağışlanma dileyen kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri günahların zilletinden ibadetlerin izzetine eriştirsin. Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselam'ın kendisinden istediği bütün hayırları bizlere de versin ve sığınmış olduğu tüm şerlerden de bizleri de muhafaza eylesin. Allahümme amin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve akimis salah.